Genital bölgeye uygulanan dolgulardan biri de vajinal dolgular. Vajinal genişlik olduğu zaman eğer cerrahi bir ameliyat, bir müdahale yapmak istemiyorsak ya da yapamıyorsak vajinal dolgular gerçekten çok işe yarıyor. Vajinal dolgu olarak da yine hyaluronik asit dolguları ya da yağ dolgusu kullanıyoruz. Ama bu ameliyata karar vermeden önce dikkatli bir vajinal muayene yapmak gerekir. Eğer vajinada doğuma bağlı yırtıklar varsa, eğer idrar kesesinin sarkması, bağırsakların sarkması gibi durumlar varsa öncelikli olarak cerrahi tercih ediyoruz. Eğer bu durumlar yoksa, sadece bir genişlikten rahatsızlık duyuluyorsa vajinal dolgular çok işe yarıyor. Burada vajinanın girişindeki yaklaşık 3-4 santimlik alana yine hyaluronik asit dolgusu ya da yağ dolgusu uygulanarak gerekli darlık sağlanmaya çalışılıyor. Eğer bu uygulamalardan hasta memnun kaldıysa da hyaluronik asit dolgularını 6 ay ile 1 yıl süreçli tekrar ettirmesi gerekiyor. Her iki yöntem de yine lokal anestezi şartlarında klinikte yapılabilir. İşlemden sonra hastamız ertesi günden itibaren ilişkiye girebilir, normal hayatını sürdürebilir. O yüzden de konfor anlamında oldukça rahat ve sık tercih ettiğimiz yöntemlerden biridir.